Merhabalar, Doktor Derya Ök Kekeç ben, dermatoloji uzmanıyım. Güneş kremini doğru kullanıyor musunuz? Güneş kremini kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. En önemli şeylerden bir tanesi miktarı. Nohut kadar bir miktarı yüzünüze yaymanız sizi güneşten yeteri kadar korumayacaktır. Çay kaşığı, hatta küçük bir tatlı kaşığı kadar olan bir güneş kremini yüzünüze ve boynunuza sürmelisiniz ki sizi güneşten koruyabilsin. Ya da iki parmak kuralı deneyebilirsiniz. İki tane parmağınızın şu iki çizgisi boyunca güneş kremini yayacaksınız, yüzünüze süreceksiniz ve bir o kadarını da boynunuza sürmeniz gerekecektir. Güneş kremini sadece güneşli havalarda değil, kapalı havalarda da, karlı havalarda da, rüzgarlı havalarda da kullanmalısınız. Yılın 12 ayı 4 mevsim kullanmalısınız. Çünkü kapalı olduğu zaman bile güneş ışınları sizi etkileyecektir. Buna lütfen aldanmayın. Onun dışında gölgede, evde, arabada, işte her yerde kullanmalısınız. 3 saatte bir yenilemelisiniz. Faktörü önemli. 30 faktörün üzerinde olması, tercihen 50 faktör olmasına dikkat etmelisiniz. Onun dışında da güneş kremini sadece yüzünüze değil, boynunuza, ellerinize sürmeyi lütfen unutmayın. Çünkü güneş en önemli yaşlandıran faktör ve bizi en fazla etkileyen faktördür yaşlanma konusunda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.